Arkadaş sohbetlerinde ve beyin cerrahisi polikliniklerinde en çok duyduğumuz şikayetlerden bir tanesi de bende boyun düzleşmesi var cümlesidir. Elimde bir boyun düzleşmesi maketi görüyorsunuz. Normalde öne doğru eğimli olması gereken boyun bölgesinin omurlarının düz olarak sıralanmasına boyun düzleşmesi denir. Aslına bakarsanız boyun düzleşmesi bir belirtidir. Neyin belirtisidir? Boyun arka ve ön kaslarınızın zayıf olduğunun göstergesidir. Bu nedenle omurgayı destekleyemediği için boyun kemikleri düz gibi görünürler. Hatta çok daha zayıf kas gruplarında boynun öne açılanması ve boynun düşmesi gibi bazı terimleri de duyabilirsiniz. Omurgayı destekleyemediği için omurların arasındaki disk mesafelerinin fıtıklaşmasına ve daha uzun vadede boyun fıtığı ameliyatlarına kadar gidebilen tablolara sebep olabilir. Mutlaka özellikle boyun arka kaslarının fizik tedaviyle, egzersizle ve çeşitli spor aktiviteleriyle, özellikle yüzme gibi spor aktiviteleriyle güçlendirilmesi gerekir. Boyun düzleşmesi hayatın tadını kaçıran bir belirtidir. Bunun çözümü de öncelikle sizin elinizde.